Bir diğer grup ise bağışıklığı düşen hastalar. Hiçbir cilt hastalığı yoktur. Hasta uzun bir seyahat yapar ya da gribal bir enfeksiyon geçirir, kronik bir hastalık geçirir ya da uzun uykusuz geceler sonrası arpacıkla uyanır. Biz de bu hastalara artık profilaktik, yani koruyucu tedavi veriyoruz. Bu dönem haftada iki defa sıcak kompres yapmasını ya da kirpik şampuanı ya da kirpik mendiliyle göz çevresi temizliği yapmasını öneriyoruz. Bu tedavi edici değil, koruyucudur. Eğer aktif arpacığı da çıkarsa hemen olaya üç gün içinde çay pansumanıyla müdahale etmesini tavsiye ediyoruz. Bence bu videodan çıkaracağımız en önemli iki mesaj şu. Bir, arpacığın yani ağrılı, şiş, taze olan lezyonun tedavisinde sıcak kompresin çok önemli yeri var. Hemen başlamalı, sık aralıklarla üç dört gün yapmalıyız. İkinci en önemli mesaj ise sık tekrarlayan arpacık ve şalazyonların arkasında bir cilt hastalığı olabileceğini unutmamalıyız. Sevgiler.